Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video içeriğimiz Dünden Bugüne adlı şiir çalışmamız. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyip yorum ve görüşlerinizi bize bildirmeyi unutmayın. Dilerseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Yarının yok gibi sarıl bugününe. Geçiyor ömür azizim. Sen dursan da yorulsan da. Geçmişi geri getiremiyoruz. Yaralarının ağrıları, mutluluğun gözyaşları. Hep bir anı benimle. Düşüncelerimdeki kalabalık. Bu da neyin nesi böyle? Tonlarca yükü yüklemişim. Her derdi kendimin sanıp. Gelen baharı görememiş gözlerim. Hayallerimden kırmışlar, küstürmüşler yaprak açmaya. Özgür kırlarda bir papatya olmak, rüzgarla savrulmak. Ne de güzel yakışır bu yorgun ömre. Kitap sayfalarında nefes almak, İçime çekebildiğim kadar umut koklamak. Şu zor zamanımda ne de iyi gelir bana. Kaçacak bir kendim bile kalmamış bana. Onu bile feda etmişim. Kırmışlar, yıkmışlar. İnsanlar hep mi tuz basar yaraya? Her ağlayana koşmuşum. Her hüzüntüyü paylaşmışım. Dönmeden arkamı. Gecemi gündüzüme katıp her dostumu sırtlamışım. Ama anladım ki benim üç beş dostum varmış. Gerisi hep bir yara. Hep bir cam parçası olup kesmişler umutlarımdan. Ben niyetimden, iyiliklerimden vazgeçmem. Bana zarar verseler bile. Öğrendiğim bir şey var. En iyisinden bir tecrübe. Daha güçlüyüm artık. Kırıldıkça toparladım. Bana zarar verdiklerini düşünüp aslında daha da kararlı kıldılar gittiğim yolda beni. Şimdi istediğiniz kadar konuşun arkamdan. Arkamda kalmaya devam edeceksiniz. Ben istediğim kadar hayatımda, istemediğim zaman yanda izlemeye mecbursunuz.
İyi, tüm güzel hayaller kazanacak. Eğer bu yolda, bu hedefe doğru inançlı gidersek. Esenle kalın.